Ve Süper Lig'de Ankara'da Ankaragücü ile Trabzonspor bir bir berabere kaldılar ve Bordo Mavililer bu sonuçla beraber yarın Fenerbahçe'nin olası bir galibiyetinde liderden dokuz puan fark yiyebilir. Dünya Kupası arasına giderken on üç maç yirmi üç puanla kaldı Trabzon. Diğer tarafta on üç maç on üç puanla kaldı. Ankaragücü hemen her iki takımın ilk on birlerine, oradan da oyuna geçelim. Trabzonspor'da Abdullah Hoca'nın hem Bakasetas hem de Trezeguet gibi çok ana rotasyon iki eksik yokken ne yapacağını merak ediyorduk. Tabii hoca dört iki üç bir gibi, yani Yusuf Yazıcı'nın aslında en rahat edeceği düzende sahaya çıktı. Dörtlü savunmanın önünde Gbamin Hamşik, önlerinde de Maxi Gomez'e daha yakın noktada Yusuf en önde, Maxi Gomez sağda, Abdülkadir solda, Enis Bardi görev yaptılar. Diğer tarafta Ömer Erdoğan'dan zaman zaman dört iki üç bir, zaman zaman beşliğe falan da döndü hocam ama net bir dört iki üç bir, dört dört iki karşılama temelli bir oyun. Dörtlü savunmanın önünde Taylan ve Tolga Ciğerci, önlerinde Pedrinho ya da yanlarında. Sağda Beritze, solda Emre Kılınç ve en önde Ali Sowe görev yaptı Ankaragücü'nde. Şimdi abi bugün birinci dakikadan doksanıncı dakikaya maç bitene kadar bütün bir oyunun hakkı çok net Ankaragücü galibiyetiydi. Bugün hakikaten Trabzonspor'un forması sadece bireysel oyuncu kalitesi, hatta oyuncuların kalite geçmişi, kariyerleri falan sahada bir puan aldılar. Rakibi bozmaya, rakibin zayıf yönlerini kırıp hem oyun üstünlüğünü hem skor üstünlüğünü alabilecek hiçbir şey görmedik abi Trabzon'dan. Trabzonspor kadrosu için tabii ki bugün yani Trezeguet yok, Bakasetas yok. Toplu oyunda Trabzon'un hem en çok sorumluluk alan iki oyuncusu, hücumda bütün hücumun yükünü, bütün hücum oyunu yükünü çeken iki oyuncu, evet bunlar yok olabilir. Ama abi yerlerine Enis Bardi'yi oynatıyorsunuz ve Yusuf Yazıcı'yı oynatıyorsunuz. Şimdi bunları oynatmak zorunda mı Abdullah Hoca? Yani Yusuf Yazıcı ile başlamak zorunda mısınız mesela bu kadar bitikse? Hayır. Ya da solda illa Enis Bardi oynamak zorunda mı abi? Yani Naci Ünüvar takımın bu kadar kanatsızlıktan artık kıvrandığı bir maçta elli yedide mi oyuna girer abi? Yoksa ilk on bir mi başlar? Tamamen ezber. Tamamen gene merkez orta sahaların doluştuğu, bir de Ankaragücü'nün de oyunu merkez orta sahaya sıkıştırmasıyla savunmayı da fena öne çıkarmadılar. Net bir dört dört iki. Zaman zaman Pedrinho'yu Sove'nin yanına gönderdi hoca. Zaman zaman Taylan'ı ki özellikle Hamşik'le Gbamin'in top almamasına yönelik ha-, e, hamle yaptılar. Sove'de daha çok Bartra'nın pas açılarında durdu. Evet, tabii şunu da eklemek lazım abi. Trabzonspor çok rahat savunulabilecek bir takım. Bugün sahadaki Trabzonspor hareket etmiyor abi. Zaten sabit oynuyor oyuncular. Yani Yusuf topu alıp ne pasla ne driplingle ve ne de yüksek veya uzun pasla rakip eksiltmiyor. Enis Bardi eğer kaleye yakın yerde değilseniz, kaleye yakın noktalarda değilseniz o teknik kıvrak becerilerini kullanıp kaleye skora gidemiyor ki bugün gene gole gitti Enis Bardi, golü attı. Ama kaleye yakın noktada değilseniz Bardi de çok kötü gözüküyor. Kaleden devamlı uzak, devamlı fiziksel temasa maruz kalan Enis Bardi orta sahada. E, Abdülkadir Ömür'ün zaten fiziksel yetersizliği inanılmaz seviyelerde. Olacak iş değil yani. Maxi Gomez hiç hazır değil fizik olarak.
Hamşik'le Gbamin biraz geriden top alıp Hamşik pasla Gbamin de zaman zaman driblingle bağlamaya çalıştı. Orta sahayla hücumu. Ama onun dışında hiçbir şey yok abi. Yani biraz bekleri kullanmaya çalıştı. İşte, işte birkaç kere Eren çıktı. Birkaç kere Larsen çıktı falan. Ama inanılmaz kopuk ve çok savunulabilir abi Trabzon. Ya Ankaragücü'nün bugün sahaya çıkıp da maçın üçüncü beşinci dakikası hiç önemli değil abi. Daha maçın başı savunmalar yerleşti. Burada Trabzon işte set oynayacak. Pas topa sahip olma oyunu oynayacak. Düşük tempolu. Aldı topu Bartra. Böyle yerleşti Ankaragücü. Mümkün değil Trabzon'un açması abi. Çok belli yani. Ankaragücü'nün yaptığı tek şey birincisi savunmayı da öne çıkarıp yapabilecekleri muhtemel ön alan baskısında takımın boyunu uzatmadılar. Bu çok önemli. Çünkü bu sefer orta sahada sıkıştırma fırsatı yakalıyorsunuz. Yusuf'a, Bardi'ye ya da Abdülkadir'e rahat top kullanma alanı falan vermiyorsunuz. Zaten fizik olarak yani fiziksel üstünlüğünü kullanacak. Teknik olarak ya da kalite olarak Trabzon'dan önde değil Ankaragücü. Fiziksel güç olarak, dinamizm olarak, temas oyunu olarak iyi bir karşılama oyunu ki Ömer Erdoğan hakikaten Süper Lig'de Ömer Hoca hem karşılamayı hem de karşılama üstü geçişi çok iyi kurguluyor abi. Bunu mesela Volkan Demirel de iyi kurguluyor. Oyunu basitleştirip iyi karşılama, doğru karşılama oyunu, iyi saha içi yerleşimi. Herkesin savunma pozisyonları gay- gayet iyi abi. Ve geçiş. Bunu iyi kurguluyor Ömer Hoca. Çok yüzeysel olarak bakarsak Hamşik'le Gbamin'in top kullanmamasını sağlayacak şekilde hareketli bir orta saha baskısı temelli bir oyun gördük. Orta saha baskısı temelli bir pres oyunu gördük abi. Burada Trabzon'la ilgili en büyük problem şu abi. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın bir oyunu var. Evet, Naci Ünüvar'ı oynatmıyor. Lahtimi'yi oynatmıyor. Ben yüzde yüz Umut Bozok'la başlardım Yusuf'un yerinde. Yani madem çift santrafora yakın bir düzen oynayacaksın ama hoca illa diyor ki orta saha bir fazla daha olsun. Bir fazla daha olsun, Abdülkadir de girsin. Bir daha fazla olsun, Bardi de girsin. Ankaragücü de buraya sıkıştırsın oyunu. Hadi çıkarın abi topu buradan. Topu nasıl çıkaracaksın abi bu kadar kalabalık alanda? Bir pas makinesi olması lazım takımın yani. Ki Trabzonspor'un bu sene o pas ezberi, oyun ezberi, oyun temposu hiç yok. Tempodan ya da bireysel formdan falan geçtim artık. Yani Yusuf'un falan hiç hali yok. Abdülkadir Ömür'ün falan. Mental olarak da oyuncular çok düşük. Bir de Trabzon'da Abdullah Avcı'nın şöyle bir problemi var. Esas problem bu zaten Abdullah Avcı ile ilgili. Abdullah Hoca. Abi şimdi şampiyon hocasın sen, bu bir. İkincisi Abdullah Avcı'nın bir oyunu var. Düşük tempolu da olsa. Net bir topa sahip olma oyunu. Biz pas yapacağız, topu alacağız, sete yerleşeceğiz. Ne biz öyle çok geçiş oynayacağız, gittili geldili tenis maçına dönecek. Ne de biz çok geçiş, geçiş yiyeceğiz. Topu alacağız, yerleşeceğiz, set oynayacağız. Topa sahip olacağız, pas yapacağız. Tempodan da feragat edebiliriz bunun için. Bu sonuç aldığınızda çok iyi bir oyun. Geçen sene çok iyi bir oyundu. Bu çünkü Trabzonspor şampiyon oldu abi.
Dolayısıyla Abdullah Avcı'nın seyirciye, sonuçta bu işin şeyi seyirci, yani stada seyirci gelmediği sürece bir anlamı yok abi bu futbol oynamanın. Her takım için geçerli bu. Abi seyirciyi iki şekilde ikna edebilirsiniz. Ya çok seyir zevki yüksek, çok hareketli, güçlü böyle ön alan baskısı, presi, gittili geldili bir oyun oynayacaksınız. Fenerbahçe gibi. Çok tempolu ve direkt oyun. Maçın, skorun, dakikanın maç içinde hiç önemi yok. Direkt oyun, direkt oyun, pres, pres, direkt oyun. Fenerbahçe bunu oynuyor. Fenerbahçe mesela birkaç maç kaybetse bile Jorge Jesus taraftara bir oyun tatminkarlığı sunuyor. O yüzden kendini anlatabilir Jorge Jesus birkaç maç kaybetse bile. Hiç önemli değil. Kaybedebilir de Fenerbahçe belki de kaybedecek ligin ilerleyen haftalarda. Bu önemli değil abi. Ama en azından oyun var. Trabzonspor'un oynadığı oyun sıfır sıfırı bir sıfırı oynayabilen oyun. Abi o zaman ya sıfır sıfırı bir sıfırı oynayacaksın. Şimdi bu maçta bile bir sıfır öne geçtin. Bağlayamadın abi maçı bir sıfıra. Konya maçı iki sıfırdan iki iki içeride. E Kasımpaşa'yı yenemedin abi. İçeride sıfır sıfır bitti maç. Şimdi hem sıfır sıfıra bir sıfıra oynayalım. Tempoda hani taraftar da çok seyir zevki almasın ama sonuç alacağız. E sonuç da alamazsan o zaman taraftara anlatacak hiçbir şey yok abi şu an Abdullah Hoca'nın. Basın toplantısında veya başka herhangi bir yerde. Anlatacak bir şeyin yok abi. Neyi anlatacaksın ki? Bu oyunla yani sahada ya çok seyir zevki veren bir oyun oynatacaksınız. Fenerbahçe gibi, belki Adana Demirspor gibi. Ya da skoru alacaksınız. Şu ana kadar Başakşehir ve Galatasaray'ın fena yapmadığı gibi. Skoru da alacaksınız. sıfır sıfır bir sıfır ama biz, biz, biz bir şekilde tek farklı olsa kazanıyoruz. Yarıştayız. Sonuna kadar yarışta kalacaksın. Zirveye yakın kalacaksın. Yarın Fenerbahçe kazanırsa puan farkı dokuz abi. Bu sefer Dünya Kupası dönüşündeki o maç yensen bile altıya iniyor puan farkı. Ve ligin devamında daha Kadıköy'e gidecek Trabzonspor yani. O yüzden Trabzonspor için hakikaten ne oyun ne de skor olarak anlatabilecek hiçbir şey yok. İkinci yarının başında hoca önce Vitor Hugo'yu sonra Yusuf'u çıkardı. Ardından Denswil girdi ve Djaniny girdi abi. Bak hala hala oyunu almıyor abi mesela Naci Ünüvar'ı. İnanılır gibi değil ya. Abdülkadir merkeze geçti. Bardi gene sol kenarda kaldı. Bardi bari buraya geçseydi, buraya Naci'yi alsaydın hocam mesela. Djaniny sağ kenara gitti Maxi Gomez'le beraber. Hani ön taraf bari biraz hareketlensin diye. Burada Emre Kılınç çıktı yerine. Hese girdi. Burada Hese'nin biraz top tutması için oyun aldı bence. Çünkü zaten fiziksel olarak biz baş ediyoruz abi Trabzon'la, hatta fiziksel olarak Trabzon'dan öndeyiz'i gördü Ömer Hoca. O zaman dedi ki ekstra Emre Kılınç'a gerek yok. Hese'yi de atayım, top tutsun. Biz biraz da artık önde oynamaya başlayalım dedi. Ardından Abdülkadir çıktı. Naci girdi. Bardi merkeze geldi. Bu düzen biraz daha Trabzonspor'un oynamasını sağlayacak düzen. Ardından Beritze ile Taylan'ı çıkardı Ömer Hoca ki zaten bu dönemde yani bu on on beş dakikada sadece öndeki şu dörtlünün bir araya geldiği düzende, yani iki hareketli, bir tane yerinde oynayan net oyun kurucu pasör Bardi ve önde komple bir dokuz. Sadece bunların bir arada sahada olduğu dönemde Fenerbahçe, Trabzonspor üstünlük sağlayabildi abi. altmış yedide bu değişiklikler, Zahit'te Chatzigiovanis girdi ve yetmişte gol geldi abi.
Neden? Çünkü doğru düzene geçti. Burada Maxi Gomez kenardan bir ekstra deplase oldu. Djaniny boşalttığı yere girdi. Yanında hatta koşuya da devam etti. Güzel bir top. Bardi merkezden geldi ve golü attı. Enis Bardi burada faydalı abi, burada. Burada değil. Trabzonspor hem top yapıyor üstüne çıkan rakibe karşı, hem direkt oynamıyor. Savunma arkasında kimi kaçıracaksın abi? Bardi koşu atamaz. Yusuf zaten koşacak halde bile değil. Maxi Gomez koşu oyuncusu değil. Abdülkadir hiç değil. Yani buraya kadar çıkan savunmayı nasıl aşarsınız? Arkaya bir top atarsınız. Bekleri de verimli çıkaramıyorsun. Bu kadar fazla oyuncu da bireysel olarak formsuzsa bu da hocaya yazar. Yani bütün oyuncular mı kötü abi? Sonra bir bir oldu maç. Skoru da tutamadım bak, bir sıfırı aldım. Bu kadar kötüsün oyun olarak. Abi bari bir sıfırı tut, bir sıfıra bağla. Dersin ki milli araya gidiyoruz. üç puanla gitmek önemliydi. Milli ara dönüşünde kritik bir Fenerbahçe maçımız var. Sonra bakacağız dersin. Anlatacak bir şeyi kalmadı Abdullah Avcı'nın şu an. Ne diyeceksin yani? Bu maçtan sonra ne denir abi? Bakasetas'ta Trezeguet yoktu diyecek. Ne diyecek yani? Gbamin'le de Umut değişti. Bunlar tamamen artık zaten orta sahayı boşaltmaya yönelik yapılan hamleler. Bardi böyle geldi. Umut biraz daha böyle geldi. Ankaragücü doğal olarak biraz daha çekilecek diye beklerken Yasir'le Pedrinho'yu oyundan aldı Ömer Hoca. Yerlerine Oğuz ve Diak girdi abi. Şimdi hem Diak hem de bir önce giren Zahit ortada ekstra bir enerji daha oldular. Bu sefer o dinamizmi de geri kazandı. Yani Tayland'dan Emre'nin çıkması ya da Berisse'nin çıkması önemli değil. Dinamizmi bir daha aldı Ankaragücü ve maçın sonunda inanılmaz da bir gol kaçırdılar doksan beşte. Boş kaleye kaçırdı neredeyse Ali Sowe. Yani oyun üstünlüğünü sonradan bile alabildi abi Ankaragücü son on on beş dakika ki bir bire yakalanan yarışmacı takım genelde oyun üstünlüğünü alır ve baskıyı kurar. Yani maç gene bir bir biter. Abi bir bire yakalanıyorsun, oyunu gene alamıyorsun. bir sıfır öne geçiyorsun, gene alamıyorsun. E sen bir sıfır oynayamıyorsun. Beraberliğe yakalanıyorsun. iki sıfırdan iki ikiye yakalanıyorsun. İçeride Kasımpaşa'yı yenemiyorsun mesela. E, seyir zevki de vermiyor oyun. Doğru oyuncuları da kullanmıyorsun. Kanat oyuncusu kullanmıyorsun. Kullanman gerektiği açık. Ki Visca gelince oynayacak mesela hemen. E abi sen o zaman taraftara saha, saha ile ilgili olumlu ne anlatabilirsin abi? Hiçbir şey anlatacak durumda değil. Abdullah Hoca şu anda özellikle oyun olarak diyebiliriz. Trabzonspor ve Ankaragücü maçı da bir bir beraber etmiş oldu. Ömer Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Yani Ömer Erdoğan bu oyunu iyi oynatıyor. Ama daha oturacak noktalar, eksik noktalar tabii ki var Ankaragücü'nde de daha takım savunması mesela yerleşik savunmada hala hatalar var. Bardi'nin attığı gol çok boş bir gol mesela. Bomboş vurdu. O kadar boş bırakmamanız gerekiyor vesaire diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.